Kanalıma hoş geldiniz. Bugün burada Katolik Kilisesi'nin Paskalya Ateşi yakma törenine davetliyiz. Az sonra bu görmüş olduğunuz e, ağaçlar odunlar yakılacak ve burada e, Paskalya ateşini yakmış olacağız. Paskalya Bayramı Hristiyan aleminin en kutsal e, bayramlarından bir tanesi, en önemli günlerden bir tanesi. Cuma gününe denk gelen, Karfreitag dediğimiz Cuma gününe denk gelen günde Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiğini e, biliyoruz. Ve ondan üç gün sonra da Pazar günü e, İsa, Hazreti İsa'nın gökyüzüne yükselerek tekrar dünyaya gelişini e, sembolize eden e, bir e, e, seremonideyiz. Az sonra burada görmüş olduğunuz bu e, ateşi yakarak e, Paskalya ateşini, Paskalya bayramını burada e, başlatmış olacağız.